Evet arkadaşlar, bugün Toros Uni T V'deyim. Ben Uğurcan Metin. Bugün Mutfak Sanatları programında sizlere tam buğdaylı ekmek yapacağım. Tam buğdaylı ekmekteki malzemelerimiz nelerdir arkadaşlar? Tam buğdaylı dediğimiz köy unu bir kilo, dokuz yüz miligram su kullanacağız. yirmi gram ay çekirdeği, on iki gram tuz, keten tohumu isterseniz böyle e, toz halinde de dövülmüş şekilde de kullanabilirsiniz. Tane halinde de yirmi gram zeytinyağı ve kırk gram maya kullanacağız. Bu benim akademisyen bir arkadaşımın, e, özel bir unu, nohut unu. İsterseniz siz de kullanabilirsiniz. Gıda Teknolojileri bölümünde hazırladık bu unu. E, bu un nohut unu arkadaşlar. Betül nane yapıcıyla hazırladık. E, isterseniz köy unu da kullanabilirsiniz. Bunu ekmeğin içine değil, taban unu olarak kullanacağım. Öncelikle arkadaşlar sıralamamız şöyle. Unumuza tuzumuzu ekliyoruz. Makinemize alıyoruz. Un, tuz ekleyip mayalı suyumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Su, mayalı suyumuz hamur haline dönerken unumuzu ekliyoruz. Ay çekirdeğini, e, hem üstüne, bir yarısını üstüne yarısını içine koymak suretiyle ekmeğimizi hamurunu hazırlamış oluyoruz. İkinci aşamada, e, kaplarımızın zeminini yağlıyoruz. En son, e, betül nane yapıcıyla birlikte yaptığımız unu ekliyoruz ve ekmeğimizin tabanının tutmamasını sağlıyoruz. Ekmek yapımına başlıyoruz. Birinci hamle, unumuzu makinemize alıyoruz. Yavaş yavaş koyuyoruz arkadaşlar. Unumuzda fire vermek istemiyoruz. Evet, bir sonraki hamle ne arkadaşlar? Un, mayalı suyumuzu eklemek. Mayalı suyumuzu eklemek için bir miligram, yani bir litrelik suyumuzu la mantarı, e, neyi? Mayayı birleştiriyoruz. Mayayı hızlı kullanmak istersek kış mevsiminde mala, mayaya bal damlatabiliriz. Ama biz şu anda, e, ortamın sıcak olması yirmi dört derecenin üstünde olduğu için ne yapıyoruz? Mayayı, e, şeker kullanmıyoruz, yani bal kullanmıyoruz. Mayalı suyumuz hazır. Biz önce tuzumuzu vereceğiz. Sonra un tuz karışımının içine evet yavaş yavaş suyumuzu veriyoruz.
Arkadaşlar, öncelikle altı yüz miligramına kadar verdim. yedi yüz miligram olsun. Evet. Artık yavaş yavaş hamurumuzun gözle muayenesini yapıyoruz. Gözle muayeneyi niye yapıyoruz arkadaşlar? Un, her unun protein yapısı ve su alma yapısı oranı farklı. Biz burada nasıl bir hamur elde edeceğiz? Normalde tok bir hamur elde edecek olsaydık yedi yüz elli miligram yetecekti. Biz biraz yaş, içinde zeytinyağını, baharatları daha böyle sıvı bir hamur ile istiyoruz. Onun için suyunu fazla koyacağız. Ekmeğimizin kabar, kabarması, tanecikli yapısı olması ve lezzetli olması için suyunu biraz fazla koyuyoruz. Zeytinyağının, tuzun ve ekmeğin reyası daha da artsın diye. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş hamurumuz kendine geliyor. Aromasını ve tadını, lezzetini en üst dereceye çıkartacağımız bir eklememiz var. Nedir bu? Zeytinyağı. Üstten aynı noktaya veriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bir önceki bölümümüzde size focaccia yaptık. Ben her unun, her ekmeğin bir dili olduğuna inanıyorum. Orada havasını almak için kurduğumuz temas, e, sert bir enerji, yani sert bir güç kullandık o hamurda. E, bu hamurun dilinde de naziklik var, kibarlık var. Bu hamurla çok uğraşmayacağız. El temasını ne kadar az yaparsak hamurumuz o kadar çok kabaracak ve iyi sonuçlar alacağız. Evet arkadaşlar, keten tohumunu da yavaş yavaş içine atıyorum. Son olarak yağ oranını yükseltecek bir madde koyuyorum. Susam. Evet arkadaşlar, ay çekirdeğini hepsini koymayacağım. Bir hamurumuzu sizlere göstermek istiyorum. Hamurumuz tok bir hamur.
Şöyle gösterelim. Evet arkadaşlar, şu anda hamurumuz hazır. Yapmamız gereken iki işlem kaldı. Birincisi kaba almak, üstünü hazırlamak. İkincisi mayalandırıp fırına vermek. Üçüncü bir işlem daha var, onu saymadım ama söyleyeyim. Lezzetle yemek. Evet arkadaşlar, kabın her tarafına bir yağ değsin. Zeytinyağı arkadaşlar. Çok koymuyoruz. Yağın ıslaklığını almak için ne yapıyoruz arkadaşlar? Un, tabanına un serpiyoruz ama un tanesi kalmayacak. Buradan almayayım. Hemen buradan Betül Nane Yapıcı'nın yaptığı özel undan. Kendi değirmenimiz var gıda teknolojilerinde. Gıda teknolojileri bölümü kendi unlarını yapabiliyorlar. Biz de oradan yararlanıyoruz zaman zaman zaman. Evet arkadaşlar, hamlemiz bu. Evet, bundan sonra porsiyonlamamız kaldı. Onu da hallediyoruz hemen. Evet arkadaşlar, dört yüz gramlık hamurlarımız kabımıza, kabımızın şeklini aldı. Ne lazım? Şöyle elimizle arkadaşlar ne yapıyoruz? Ay çekirdeklerini atıyoruz. Lezzetli bir ekmek çıkartacağız. Kabımızın yarısı ka-, yarısı kadar dolduruyoruz. Taşsın istemiyoruz. Niye? Mayalanacak. Evet, şöyle attık biz ama bunları. Böyle atınca olmuyor arkadaşlar. Çıkartırken dökülüyor. Bir işlem daha yapmamız lazım. Evet, yağ damlatıyorum arkadaşlar. Yağ damlıyor. Yağ damlıyor ve yağla, yağ ile neyi birleştireceğiz şimdi? Hamurla ay çekirdeklerimizi hamura işleyeceğiz. Evet arkadaşlar, hamura işliyoruz şu anda, bastırıyoruz. Evet, fırınımız kırk derecede on beş dakika mayalama için hazır. Şimdi mayalama işlemine gidiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, mayalanması için fırınımız kırk beş derecede altmış üç dakika yazıyor ama gözle muayene edeceğiz. on on beş dakika içinde mayalanacak. Sonra pişirme geçeceğiz. Toros Uni T V'de bugün tam buğdaylı ekmek yaptık. Ee, tam buğdaylı ekmeğimiz hazır arkadaşlar. dört tane dört yüz gramlık ekmeğimiz çıktı. Ee, hepinize afiyet olsun. Reçeteyi deneyip yorum yapmanızı, sayfamızı takip etmenizi, e, istiyoruz sizden. Teşekkür ederim.